Göz görüyorum sanmanın öksesi mi? Fezada dipsiz sükût, duyulmazın sesi mi? Rabbim, Rabbim, Yüce Rab, alemlerin Rabbi, sen, sana yönelsin diye icat eden kalbi, sen, senden uzaklık ateş, sana yakınlık ateş. Azap var mı alemde fikir çilesine eş? Yaşamak zor, ölmek zor, erişmekse zor mu zor? Çilesiz suratlara tüküresim geliyor. Evet, ben, ben bir kapalı hududu aşıyorum. Ölen ölüyor. Bense ölümü yaşıyorum.